Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Magazin turu size muhteşem bir haber getirdim. Biliyorsunuz muhteşem bir gala, Türkiye Dram Galası muhteşem oyuncularımızdan katıldı. Evet, Barış Kılıç Turkish Dram Gala etkinliğine eşi Ayşegül Kılıç ile katıldı. Biliyorsunuz Ayşegül Kılıç ile Barış Kılıç evli ve iki oğlan çocukları var. Muhteşem bir aile sürüyorlar. Hep birlikte mutluluklar diliyoruz ve bu evliliğin sonuca gitmesini diliyoruz. Biliyorsunuz Barış'ın da muhteşem ve hayran kütlesi var ki o hayran kütlesi yeteri kadar da Barış Kılıç'ı sevenleri var. Bu yüzden Barış Kılıç'ın ailesinin düzenli olmasını ve sonuna kadar böyle gitmesini diliyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Barış Kılıç'ın hanımını, yeteri kadar da güzel bir hanım ve herkes de yorumlarda güzel bir kadın olduğunu, bakımlı bir kadın olduğunu söylüyor ve Barış Kılıç'a yakıştırdıklarını söylüyorlar. Evet, Ayşegül Hanım güzel bir kadındı. Evet, siz görüyorsunuz. Videomu sonuna kadar izlerseniz karşınıza muhteşem bir görüntüler çıkacak. Barış Kılıç ve eşi Ayşegül Kılıç'tan muhteşem bir gala hazırlandı. Galada ünlülerin akını adeta oldu. Ünlü akını oldu. Evet arkadaşlar, lütfen siz de Magazin Turu kanalımı izleyin. Bu tarz haberlerim gelmekte devam edecek. Evet, Kızılcık Şerbeti'nin Ömer'i Barış Kılıç bütün